Dostlarım merhaba. Geçen hafta osteoporoz kemik erimesi nedir, kimlerde olur, kimlerin kemik sertliği ölçtürmesi gerektiğini konuşmuştuk. Pratikte kemik sertliğini gözle görünür ve ölçülür hale getirmenin iki yolu var. Birincisi bildiğimiz röntgen filmidir. Diyelim dizeniz ağrıyor. Doktorunuz bir diz röntgeni çektirmenizi istedi. Kemiklerinizin ne durumda olduğu filmde görülür. Bakın burada solda kemik sertliği normal olan bir diz, sağda ise sertliğini kaybetmiş kemik erimesi olan bir hastanın diz filmini görüyorsunuz. Normal kemik daha beyaz görünüyor. Sağda erime olan kemiğin beyazlığı yani mineral dokusu azalmış. Benzer şekilde basit bir akciğer filmi veya bel filmi de kemiklerde erime olup olmadığını kabaca gösterir. Erimenin derecesini tam olarak belirlemek için tüm dünyada DEXA adı verilen kemik sertliği ölçüm cihazı kullanılır. DEXA kemik sertliği ölçümünü X ışını kullanarak yapar. Verdiği radyasyon bir akciğer filminden alacağınız radyasyondan daha azdır. yedi sekiz dakika süren standart ölçümde bel omurlarının, femur dediğimiz o uyluk bacak kemiğinin ve en çok kırılan o uyluk kemiğinin kalçaya tutunduğu femur başının mineral yoğunluğu ölçülür. Sonuçta elinize üzerinde burada örneğini gördüğünüz renkli tablolar olan bir rapor tutuştururlar. Kemik erimeniz olup olmadığını anlamak için bu renkli tablolara bakmanız yeterli. Siyah kutucuğun burada gördüğünüz gibi yeşil bölgede olması kemiğinizin yeteri kadar sert olduğunu, kalça kırığı riski olmadığını gösterir. Bakın bu hastada kutucuk sarı bölmede. Bu sonuç hastada osteopeni olduğunu gösterir. Osteopeni şu anlama gelir. Kemikler biraz zayıflamıştır ancak henüz kemik erimesi söz konusu değildir. Korkmaya gerek yok. Kutucuğun kırmızı bölgede olması hastada osteoporoz yani kemik erimesi olduğunu, kırık riskinin yüksek olduğunu gösterir. Bu hastalar gerekli beslenme ve egzersiz tedbirlerini almazlarsa kötü sürprizlerle karşılaşabilirler. Bugün size kemiklerimizin güçlü olması, kemik erimesi olmaması için neler yemememiz, bakın neler yemeniz gerektiğini söylemiyorum. Neler yemememiz, hangi besinlerden uzak durmamız gerektiğini anlatacağım. Daha sonraki haftalarda kemik erimesi olmaması için özellikle neler yememiz gerektiğini, ilaveten hangi egzersizleri yapmamız gerektiğini anlatacağım. Dostlarım, kemik erimesi olmaması için uzak duracağınız besinlerin başında tuz gelir. Sodyum klorür vücuttan atılan kalsiyum atılımını artırarak kemik erimesini hızlandırır. Kemiklerinizin sağlıklı olması için yemeklerinize çok az tuz koyun, turşuyu abartmayın.
Uzak durmanız gereken besinler sıralamasında ikinci sırada kola ve benzeri gazlı içecekler var. yüz yirmi dört bin kişiyi kapsayan bir analiz, kola benzeri gazlı içecek tüketimi arttıkça kemik erimesi riskinin arttığını göstermiştir. Üçüncü dikkat edeceğimiz husus şekerdir. Ülkemizde maalesef yemeği tatlı ile bitirme adeti var. Tatlıdan uzak durun dediğim hastalarım, hocam şeker ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız diye soruyorlar. Dostlarım, böyle bir ihtiyaç yoktur. Vücudunuz yediğiniz her şeyi zaten ihtiyacı oranında şekere çevirir. Yiyip içmeyeceklerimiz içinde dördüncü sırada kahve var. Günde bir iki Türk kahvesinin veya bir iki kupa kahvenin olumsuz bir etkisi olmaz. Ancak günde beş altı kupa kahve içen kafein bağımlıları kemiklerini zayıflattıklarını bilsinler. Benzer şekilde düzenli alkol kullanımı, hele hele günde üç kadehin üzerinde alkol almak kemik erimesi riskini belirgin şekilde artırır. Sıra geldi et ve diğer hayvansal besinlere. Bu tabloda ülkelere göre kemik erimesi sıklığını görüyorsunuz. Sağa doğru et başta olmak üzere hayvansal protein tüketimi artan ülkelerde osteoporoz ve kalça kırığı riskinin arttığı görülüyor. Kişi başı yetmiş beş kilogram et tüketen Yeni Zelanda'da yüz bin kişide yüz elli kişi kalçasını kırarken kişi başı et tüketimi on beş kilogramdan az olan, daha çok patatesle beslenen Yeni Gine'de kemik erimesine bağlı kırık neredeyse hiç görülmez. Et dostlarım hem mideden fazla asit salgılanmasına neden olur hem de böbreklerin asidik yükünü artırır. Vücudumuz bu asiditeyi nötralize etmek için kemiklerden kalsiyumu çeker ki bu da kemik erimesine neden olur. Ve sıra geldi kemiklerimizin erimemesi için uzak duracağımız son besin maddesine. Sokaktaki insana kemiklerimizin sağlam olması için ne yemeliyiz, ne içmeliyiz diye sorarsanız yüzde doksanı süt içmeli, peynir, yoğurt yemeli cevabını verecektir.
Kemik sağlığımı süte borçluyum.
Oysa süt ve süt ürünleri dostlarım kemik erimesini artırır. Sütte kalsiyum olduğu doğrudur ancak kemiklerin sertliği bir tek kalsiyuma bağlı değildir. Kemiklerimizde fosfat başta olmak üzere pek çok mineral vardır. Örneğin yeteri kadar magnezyum alamazsanız güneşlenmeniz, aldığınız D vitamini kemiklerinizi sertleştirmez. Çinko eksik olursa osteoblast adını verdiğimiz kemik yapan hücreler çalışamaz. Bakın bu tabloda alınan günlük kalsiyum miktarı ve kalça kırığı oranları görülüyor. Günde bin iki yüz miligramın üstünde kalsiyum alan İsveç, Norveç gibi ülkelerde kalça kırığı daha sık görülüyor.
Tabii ki bu ülkelerde ortalama yaşam süresinin uzun olması ve güneş faktörü de var. Ancak süt ve süt ürünlerindeki kalsiyumun kemik erimesini engellemediği açık. yüz binin üstünde kadın ve erkeğin yirmi yıl takip edildiği bu çalışmada günde bir bardaktan az süt içenlerle günde üç bardaktan fazla süt içenler kıyaslanmış. Çok süt içenlerde kalça kırığı riskinin yüzde altmış daha fazla olduğu görülmüştür. Büyüme döneminde günde bir bardak düzenli süt içmek gelecekte kalça kırığı oluşma riskini yüzde dokuz artırır. Çocuklarını kalsiyum alsın, kemikleri güçlü olsun diye zorlayan anneler bu ısrarlarının çocuklarına faydadan çok zarar verdiğini bilsinler. Peki sütün, peynirin kemiklere iyi gelmediğini gösteren bu kadar çok çalışma olmasına rağmen neden kemik sağlığı deyince herkesin aklına süt, peynir, yoğurt geliyor? Dostlarım, dünyada her yıl dokuz yüz doksan bir milyar dolarlık süt ve süt ürünü satılıyor. Dünyanın en büyük süt üreticisi firmalarından biri olan Fransız kökenli Lactalis firmasının yıllık geliri otuz nokta iki milyar dolar. Yani süt ve süt ürünleri çok çok büyük bir pazar. Size süt için peynir yiyin, yoğurt kemikleri güçlendirir desem beni alkışlarsınız. Dahası üreticiden tutun toptancısına, marketlere kadar pek çok insanın cebine para girer. Maalesef günümüzde hiçbir güç kazancın, sermayenin önünde duramıyor. Kemiklerinizin güçlü olmasını istiyorsanız sizi kandırmalarına izin vermeyin. Haftaya kemiklerimizi güçlendirmek için, kemik erimesini önlemek için ne yemeliyiz, hangi egzersizleri yapmalıyız sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Hepinize kırıksız çıkıksız, sağlıklı, huzurlu bir hafta dilerim.